Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacaksın Zeynep'ciğim?
Toplada arkadaşlar kendi harçlıklarımı biriktirdim ve sonunda bunu aldım.
Evet.
Şimdi de sizinle videoda karşınızdayım.
Bunun bir de küçüğünü almıştı ama küçüğü birazcık daha.
Evet, şurada olmalı. Burada.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepsini yaptım maalesef bunun.
Evet, bu da biraz küçüktü buna bakaraktan. Zeynep harçlıklarını biriktirip biraz daha büyük olanını aldı.
En büyüğü bu.
Evet, en büyük olanını aldı.
Şöyle koyalım. Açalım. Şöyle.
Şöyle mıknatıslı aparatı var. Çok güzel arkadaşlar.
Şöyle bunlar kendi elbisesini yapıyorsun arkadaşlar. Yani galiba boyuyorsun buna.
Boyama, evet. Bunları istediğiniz gibi boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz tarzda.
Şunlara yapıştırıyoruz ya da yapabiliyoruz bunları da gene. Bunlar arkadaşlar normal hazır.
Evet.
Ya da şöyle bebekler var. Bakın böyle bebekler de var.
Evet.
Bunlar da kendi bebek, yani şöyle kumaşlarımız var. Bakın şöyle.
Arkada kumaşları var.
İşte bunlardan kıyafet yapıyorsunuz.
Kıyafetleri var. Çok güzel. Gerçek kumaş gibi ama.
Arkadaşlar şöyle.
Evet.
Bakın.
Şöyle. Gerçek elbise gibi duruyor arkadaşlar. Çok bayıldık.
<laughs> Gerçekten.
Şunlar da, bunları çıkartıp kendiniz kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bunlar da.
Bakın şöyle üstler falan yapabiliyorsunuz burada da.
Evet.
Burada da hazır bebekler için normal ayakkabılar var arkadaşlar. Burada bakın şöyle mesela üstler var şöyle.
Kıyafetler de var.
Takılar falan var. Değil.
Başka kıyafet yok mu?
Sonra burada kıyafetler var.
Aa, çok güzelmiş.
Bakın böyle.
Çok güzelmiş mesela.
Sonra da buraya geçiyoruz.
Hmm, elbise azmış ama sanki.
Hazır.
Hadi bir tanesini yapalım bakalım.
Mesela bir tane bunu yapalım, bir de şunu yapalım.
Tamam.
Bence.
Hadi giydir bakalım bunu. Bence bu kızı kes yaprağından.
Bakalım.
Kıyafetler orada kalsın.
Bence kıyafetleri keselim.
Tamam, sen bilirsin.
Kıyafetler zaten çıkabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani olanlar. Tamam. Bence şunların hepsini çıkartalım. Zaten bunlar kumaş falan ya.
Tamam, sen iki tane o elbise şeyini çıkart sadece.
Tamam. İlk önce şunu çıkartalım.
Evet.
Arkadaşlar biz makasla kesmek zorunda kaldık çünkü olmuyordu. Neyse biz de bu bebeği yapalım.
Evet, bu bebeği giydirelim.
Başka geldi.
Nasıl kıyafetler istiyorsun?
Bence bu bebe şu...
Bak şu takımmış galiba Zeynep'ciğim.
Hmm,
Şu morla bu mor. Çok güzelmiş.
hmm,
Şu sarıyla da bu sarı galiba.
ben hangisini giydirsem ki acaba?
Burada da üstler var.
Hepsi çok güzel arkadaşlar yani. Hangi... Bence şunu giydirelim.
Tamam. Üstüne onu giydir. Altına ne giydireceğiz o zaman?
Altına da bakarız. Aa, bu da böyleymiş bak.
Altını hmm, şeffafmış. Çok güzel.
Şeffaf arkadaşlar. Bir de bunlar çıkabiliyor ama sonra yapışkanları gidiyor.
Şöyle bir dakika, dikkatli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Olmuyor ki.
Büyük ihtimal bunların hep üstü var Zeynep'ciğim. Altlarını sen kendin dizayn edeceksin. O tarafta alt var mı? Yok, o tarafta hep üst var.
Of, olmuyor.
Ver bakalım bana bir.
Sen yapmayı dene.
Hı, oldu bence.
<laughs> Yaptım.
Hı. Bir de bunun üstünün altına uygun bir etek bence şu da olabilir. Şu mavi de çok güzel olabilir.
Hmm.
Başka seçeneğin yok. Bir de şu etek var. Aa, bu etek bence ona güzel olmaz mı?
Bence buna şu olabilir.
Hangisi?
Ama bence bunu giydirelim.
Tamam, onu giydir hadi. Sarı.
Ya da bunu giydireceğim, pardon. Bunun takımı yok en azından yani.
Hmm.
Onun takımı giydiririz belki bence. Dikkatli bir şekilde almaya çalışıyorum yırtılmasın diye. Şöyle. Heh. Bence bu çok güzel olacak.
Evet, bence de katılıyorum sana. Buna bir tane de ayakkabı, çanta.
Ayakkabı.
Bakalım hangisini alalım arkadaşlar. Getir bakalım şöyle Zeynep'ciğim.
Bu kıyafete en uygun ne olabilir ki?
Şöyle. Bilmem.
Bence çanta olarak şu olabilir.
Hmm, evet.
Sonra ayakkabı olarak da bence şu.
Tamam, onu giydir.
Tamam, ayakkabı olarak bunu diyelim. Tabii alabilirsem. Çıktı. Bak bunlar tekliymiş.
Hmm, şeffafmış bunlar arkadaşlar. Çok güzelmiş ama. Aa, çok şeker oldu.
Bence de. Eh, gıcır gıcır etmese bir de.
Aslında bunlar Zeynep daha güzel yapıyor arkadaşlar. Böyle almaktansa kendisi dizayn ediyor kızı, elbiseleri daha güzel yapıyor ama bence. Buna uygun bir de çanta olması gerek o zaman.
Bence bu.
Evet. Evet, evet, katılıyorum sana.
Şöyle.
Taçlarımız da var şöyle arkadaşlar. Bence buna bir tane de taç takalım.
Da.
Çünkü saçları açıkmış ya.
Bir dakika.
Evet.
Şuradan şöyle. Çünkü bak parmağı böyle ya burası.
Aa, evet, onu bile düşünmüşler arkadaşlar ya. Bence çok güzel oldu. Bir tane de taç koyabilirsin.
Gerçekten tutuyor gibi yani üç boyutlu.
Evet. Bir tane de taç takabilirsin buna.
Bence taç olarak. Ben bunu takmak istiyorum.
Ama o kolye mi?
Yok şöyle bak şuradan şey.
Hmm, tamam.
Bence güzel olur. Pembe ya.
Olabilir. Kolyeye gerek yok bence bunda.
Bence de.
Bence şu yukarısına, tepesine tak.
Şurası.
Evet, ama oradan da saçların olmuyor. Tamam, sen bildiğin gibi yap.
Bence şöyle.
Evet, orası daha güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Biraz da şöyle parıltılı marıltılı.
Evet.
Ayakkabısı, kıyafeti, çantası çok uyumlu oldu bence. Harika. Bence on üzerinden on.
<laughs>
Başka hangisini yapacaksın?
Bakalım. Bir tane de böyle hazır bebek yapalım biz kendimiz. Ay hazır diyorum.
Ama bunların saçları nerede?
Saç.
Evet, bunların saçları yok ama arkadaşlar eski bizim...
Küçücük bunların kafaları da yani.
Evet, kafaları onların küçücük olmaz.
Bundan da belki bazı eşyalar var ama onlar
Hmm. Bunun o zaman saçını sen kendin yapman gerekiyor değil mi Zeynep'ciğim?
yaparım. Sıkıntı yok. İlk önce şunları çıkartalım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merak ediyorsunuz değil mi öbür yapacağımı? O zaman öbür videoyu izlemeyi unutmayın. Ve videoma like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.